Bunlar ne böyle?
Çektiğimiz fotoğrafları çap ettirmiştim. Şimdi onları aile albümümüze dizeceğim.
Gece vakti.
Evet, uykum yok.
İyi. Ben de yardım edeyim sana.
Olur.
Ne çok şey yaşandı.
Evet. Bir sürü anı biriktirdik. Ve hala da biriktirmeye devam ediyoruz.
Öyle. Kimisi iyi, kimisi kötü.
Ama hepsi bizi biz yapan şeyler.
Ne çok şey değişti. Azade Hanım'ın bu kıvama geleceğini söyleselerdi hiç inanmazdım.
Evet, aynen öyle. Düşmanlıklar bitti, kardeşliğe dönüştü.
Ve her zaman aşk kazandı.
Aşk hep olsun. Her zaman. Herkese rağmen olsun.
Hiç eksilmesin. Çoğaldıkça çoğalsın. İsmi değişsin, sevgi olsun, tutku olsun, hasret olsun. Ama hep olsun.
Bizimkilerin çoğu bitti. Şimdi gelelim oğlumuzunkilere. Doğduğu ilk hafta. Baksana şuna, ne kadar tatlı değil mi?
Çok.
Tıpkı annesi gibi.
Tıpkı babası gibi.
Ya her halükarda dünyanın en tatlı şeyi değil mi? Öyle.
Saf sevgi nedir diye sorsalar, bir bebeğin gülüşü derim. Ama en çok da Miran'ımızın, oğlumuzun gülüşü derim tabii.
Hiç bitmeyecek, tükenmeyecek bir sevgi hem de. Bu senin eserin Dilan. Kalbi üşüyen, ısıtmaya mecali bile olmayan insanları bir araya getirdin. Bize aile olmayı öğrettin.
Sen de bana aile verdin. Biz kocaman bir aileyiz artık. Gittikçe büyüyen, birbirine kenetlenen bir aile hem de.
İyi ki geldin hayatıma.
Sen de iyi ki geldin. Canım sevdiğim.
Vallahi sen gelmesen açlıktan ölecektim komiser.
Bu kadar açlık sana bir şey yapmaz Hasan. Bunu sen tercih ettin.
Ne demek o şimdi?
İnsan bataklığa saplanınca, kurtulmak için çırpındıkça daha çok batar, bunu biliyor musun? Yani o bataklıktan çıkmak için tutunacağın tek dal benim.
Maymun muyum ben? Kimsenin dalından da tutunmam. Artık senin yardımına ihtiyacım yok komiser. Sal beni yoluma gideyim.
Olmaz. Benim gözetimim altında olman daha iyi.
Boşuna uğraşma komiser. Beni burada boş yere tutuyorsun. Elinde delil yok, bir şey yok. Başına bela olurum, haberin olsun.
Senin beni tehdit edebilecek durumun yok Hasan. Kendini düşün bence. Baran, dışarıda seni bekliyor.
Blöf yapıyorsun.
Çık da gör, blöf mü değil mi? Baran'ın senin peşini bir anda bırakabileceğini zannetmiyordun herhalde. Hadi git, sana izin. Kendi gözlerinle gör blöfümü.
Cevdet. Cevdet bak. Ben, ben seni öyle görünce yani eli, elini tutuyordu kadın. Pervin elini tutuyordu senin.
Sen de hemen Cevdet beni aldatıyor dedin. Öyle el ele, göz göze park köşelerinde buluşuyorlar dedin değil mi Cevriye?
Ama Cevdet ben seni öyle gördüm. Yani öyle görünce...
Cevriye, ben seni öyle görsem gözlerime değil, söylediklerine inanırım.
Cevdet bak. Bak senle biz çok farklıyız. Seyit babam pırlanta gibi adamdı. Hanife annemden başka kimseye gözü görmezdi. Ama ben... Benim çocukluğum bambaşka geçti. Babamın anneme yaptıklarını sen de biliyorsun.
Ben senin babanın yaptıklarını yapmadım Cevriye. Sen de bunu biliyorsun.
Cevdet. Cevdet bak. Hayatım boyunca yük olarak taşıdığım bir korkuydu bu. Babamın anneme her aldatmasına, annemin nasıl kırıldığını, üzüldüğüne şahit olurdum. Sen öyle görünce sandım ki bu zamana kadar kurduğum bütün güven kalesi yerle bir oldu. Sen babam oldun. Ben de annem. Ben sağlıklı düşünemedim o an. Yoksa kondurur muydum sana kocam? Cevdet, ne olur affet beni.
Öyle bir özürle geçmiyor benim kırgınlığım.